Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yeni bir kitap video önerisiyle karşınızdayım. Umarım hepiniz iyisin, iyisinizdir. İnşallah her şey istediğiniz gibi gidiyordur. Hayat zorluklarla dolu, mücadelelerle dolu arkadaşlar. Hiçbir zaman her istediğimiz olmuyor maalesef. Umarım bunun için istediğimizi yapabilmemiz için elimizden gelen mücadeleyi gösteriyoruzdur. Kendimize bir şeyler katabilmek için kendimize zaman ayırıyoruzdur. Sağlığımız için bir şeyler yapıyoruzdur. Bunlar bizim için önemli şeyler arkadaşlar. Olmazsa olmazlarımız. Sağlığımızın kıymetini bilip zamanımızı çok iyi değerlendirmeliyiz. <laughs> İkinci olarak arkadaşlar, benim bir düzenek, video çekme düzeneğim yok. Kusura bakmayın, hatalar olabilir, dil düşmeleri olabilir. O yüzden e, siz, sizden yanlış bir şey söylesem şimdiden özür dilerim. E, çek, sizin için kitaplar, kitap önerileri hazırlıyorum. Okuduğum, sevdiğim, faydasını gördüğüm, bana bir şeyler katan ve bakış açımı değiştir, değiştiren kitaplar olduğu için size de e, önermek istiyorum. E, bu önereceğim kitaplar arkadaşlar e, farklı farklı alanlarda. Amerika yeraltı edebiyatından tutun da günlük hayatta yaşadığımız birçok olayla ilgili konuları anlatan bir kitap, kitapları önereceğim. O yüzden umarım alır okursunuz, siz de faydasını görürsünüz arkadaşlar. Çok dediğim gibi çok beğenerek, severek okuduğum, bana bir şeyler katan, bakış açımı değiştiren kitaplar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlki Susanna Tamaro'nun kitabı Rüzgar Ne Diyor arkadaşlar. Eskiden gazeteler vardı arkadaşlar. Alırdık gazeteleri, sayfalarının hepsini tek tek okur. Memleketin ya da dünyadan birçok konu hakkında haberdar olurduk. Ama maalesef şu anda gelişen teknoloji her, her şeye yansıdı. Bu gazetelerde sadece manşet haberlerini verip geçiyorlar. Kim medya, medya sahipleri neyi önemli görüyorsa kendince oraya koyuyor. O sayfada gösterip diğer sayfaları görmeden hepsini geçebiliyoruz. İşte bu kitapta üçüncü sayfa haberleri dediğimiz konuları, öyküleri anlatan bir kitap. Gerçek yaşam öyküleri arkadaşlar. Ee, birçok açıdan e, güzellik katacağına inandığım, bakış açınızı değiştireceği, değiştireceğine inandığım bir kitap. O zaten çok kalın bir kitap değil. Ee, yaklaşık yüz yirmi sayfa, yüz otuz, yüz yirmi beş sayfa falan bir kitap. Okuyun, e, beğeneceksiniz arkadaşlar. Yorumlara da e, yorumlarınızı yazarsanız beğenirim arkadaşlar. Harper Lee'nin Bülbülü Öldürmek ikinci kitabımız arkadaşlar. Amerika'daki siyahilerin değil ikinci sınıf, üçüncü sınıf insan olarak nasıl yaşadıklarını, onlara nasıl muamele ettikte, edildiklerini görmek için, görmek için bu kitabı okumanız lazım arkadaşlar. Çok güzel bir <laughs> dille ele alınmış, çok güzel bir konu anlatılıyor. O insanların yaşamış olduğu sıkıntılar, eziyetler, sağlık açısından, eğitim açısından, yani konuya hangi açıdan bakarsanız bakın yaşanmış olan bütün sıkıntıları çok güzel olarak ele almış. Yani oradaki siyahiler değil ikinci sınıf, üçüncü sınıf insanı olarak görüyorlar. Hala ve hala Amerika'da bu olay devam etmekte. Ee, okuyun arkadaşlar, çok güzel bir kitap.
Beğeneceğinize inandığım bir kitap arkadaşlar. Üçüncüsü Jose Saramago'nun Körlük kitabı arkadaşlar. Ee, bu, bu kitabın arkadaşlar filmi de çekildi. Ee, ben filmini o kadar beğenmedim açıkçası söyleyeyim. Körlük, ama kitap çok çok güzel. Yazar e, bir toplum bozulursa ne kadar bozulabileceğini çok ince bir dille anlatmış ve bunu gene bir kadının önderliğinde bir grup kurarak onu tekrar nasıl e, yok edebileceğini, o, o, o düzeni nasıl eski haline getirebileceğini göstermiş. Çok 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 güzel bir eser. Oku, okuyup e, okuyup beğeneceğinize inandığım bir kitap. Umarım okursunuz arkadaşlar. İkincisi arkadaşlar Leylek, Leyleklerin Uçuşu. Yani bir insan bir insana neden leyleklerin göçünü izlemesi için çok yüksek meblağlar verip para, paralar verip de onları izlemesini isteyebilir ki? Bunu neden diye düşündüm. Ee, bana önermişti bir arkadaş, oradaki çalışan arkadaşlardan biri önermişti. Yani tereddüt de aldım açıkçası. Bir işime yarar mı, bir faydasını görür müyüm diye, ama ismi <laughs> biraz Leyleklerin Uçuşu derken tereddüt de almıştım. Ama inanın elimden bırakamadım. O kadar güzel. E, olayı anlatmak istemiyorum, içerisindeki olayı. E, kendiniz okuyup görün ve yorumlara yazın diye. Çok beğeneceğiniz kitap ve çok akıcı bir arkadaş, akıcı, e, akıcı bir kitap. Hem e, şunu söyleyeyim, hem gerilim hem polisiye tarzında bir kitap. E, beğeneceğ, beğeneceğinize inandığım bir kitap. O yüzden tavsiye ettim arkadaşlar. Arkadaşlar diğer kitabımız Amerika Yeraltı Edebiyatı dediğimiz kitapla, e, kitap Yolda. Jack Kerouac, Kerouac diye herhalde telaffuz ediyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Belki telaffuzda istediğim e, gibi söylenmemiş olabilir ama Jack doğru, ama soy ismini çok olarak çok güzel bir şekilde telaffuz etmediğimi biliyorum. Ama bu kitap da aynen yine sizden önceki kitaplarda önerdiğim toplumsal yozlaşmayı o kadar güzel ele alıp o kadar ince bir şekilde anlatmış ki e, se- seveceğiniz bir kitap ve e, size birçok şey katacak, farklı bakış açıları kazandıracak bir kitap. O yüzden tavsiye ediyorum. Kesinlikle okuyun arkadaşlar. Ee, nasıldır, nedir, ne değildir, ya böyle kitaplar okunur mu demeyin arkadaşlar. Her kitaptan inanın e, yeni bir şeyler öğreniyorsunuz. Her öğrendiğiniz şey de size farklı bakış açısı kazandırıyor. Bu sebeple okumanıza tavsiye ederim arkadaşlar. Kesinlikle okuyun. Ee, okuyup yorumlarla yorumlarda da bu oku, eğer okursanız arkadaşlar bu kitapla ilgili yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Ee, destek ve takiplerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.